Onlar kim? Gör görebilirsen. Onlar Türkiye'de 3589 görme engelli sporcunun temsilcisi. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Hasan Sayyıdan yaptığı açıklamada, federasyonun kaç yılında kurulduğu ve çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Hasan Sayyıdan, oluşturulan milli takımla Avrupa, Dünya Paralimpik Oyunlarında Türkiye'yi temsil ettiklerini söyledi. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Hasan Sayyıdan, federasyonumuz 2000 yılında Engeller Spor Federasyonu'na bağlı olarak kurulmuş olup 2004 yılında özerk bir yapıya kavuşmuştur. Uluslararası Görme Engelliler Spor Birliği ve Paralimpik Komite üyesidir. Yıl içerisinde bireysel ve takım halinde 8 dalda ulusal ve uluslararası müsabaka düzenlemektedir. Bu müsabakalar sonucunda oluşturulan milli takımlarımızla Avrupa, Dünya ve Paralimpik oyunlarında ülkemizi temsil etmektedir. Satranç, judo, yüzme, atletizm ve halter olmak üzere 5 bireysel dalda, futbol, futsal ve golbal olmak üzere 3 takım dalında düzenlenen müsabakalar bir yıla yayılmaktadır. Görme engelli raporuna sahip bireyler gerekli evrakları tamamlayarak Gençlik ve Spor Müdürlüklerine başvurarak sporcu lisansı çıkarmaktadır. Lisans çıkarmış olan sporcular daha sonra belirlenen illerde uluslararası göz muayeneleri kuralları doğrultusunda B1 görmeyen, B2 %5 seviyesinde gören, B3 %10 seviyesinde gören olarak kategorilere ayrılmaktadır. Federasyonumuza bağlı 252 kulüp, 3589 sporcu, 2789 erkek, 800 kadın, 367 antrenör, 497 hakem bu müsabakalarda yer almaktadır. Kulüplerimiz ülkemizin 7 coğrafi bölgesine yayılmış olup çok az şehrimizde kulüplerimizin antrenman ve müsabaka yapabilecek sahası bulunmaktadır dedi.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak amacımız Türkiye'deki görme engellileri spor yaptırmak. Tabii ki görme engellileri spor yaptırmaktaki amacımız ise önce görme engellilerin sağlıklı bir birey olmasını sağlamak, bunun yanında görme engellileri topluma entegre etmek, onları üretken birer birey haline getirmek. Bu alanda 8 branşta faaliyet gösteriyoruz. Bu branşlarımız golbol, futbol, futsal, yüzme, judo, atletizm, halter branşı ve satranç branşlarıdır. Bu branşlarda 5000'i aşkın sporcumuz var. Bu branşlarımızın 5 tanesi paralimpik. Bu paralimpik olan branşlarımız golbol, futbol, yüzme, judo ve atletizm.
En büyük başarımız 2016 yılında Rio Paralimpik oyunlarında alınan kadın golbol takımımızın aldığı ilk altın madalya ki bu ilk altın madalya Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun ilk altın madalyası olmasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti'nin de paralimpiklerde ve olimpiyatlarda takım sporlarında aldığı ilk altın madalyadır. Hedefimiz 2020 yılında yapılacak Tokyo Paralimpik oyunlarıydı ama bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle 2020 yılında yapılması gereken Paralimpikler 2021 tarihine ertelendi. Evet, 2020 için çok ciddi planlar yapmıştık, takımlarımızı hazırlıyorduk. Ama 2021'e ertelenince sadece hedeflerimizde değişiklik olmadı, zamansal olarak bir erteleme oldu. Hedefimiz 2021 Tokyo Paralimpik oyunlarında 4 ila 6 arası madalya almak. Türkiye Görme Engelliler olarak bu madalya sayısına ulaşacağımıza da inanıyorum. Gerek milli takımlarımızda ki sporcular, gerek teknik heyetimiz, gerekse federasyon yönetimi bu konuda ciddi çalışmalar sürdürüyor. Tabii bu çalışmaları sürdürürken, bu başarıları elde ederken şunu da unutmamamız gerekir. Bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün, spor kulüp başkanlarımızın, antrenörlerimizin, sporcularımızın, herkesin ciddi emekleri var. Herkesin bu emeklerinden dolayı öncelikle teşekkür etmek istiyorum. 2006-2008 döneminde Federasyonda Yönetim Kurulu üyeliği, 2011 ve 2012 yıllarında yine Federasyonda Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. 2014-2016 döneminde başkan vekilliği, 2016'dan bugüne kadar da başkanlık yapıyorum. Amacımız Türkiye'de görme engellilere spor yaptırmak. Bunun için emek sarf ediyoruz. Devletimizin ciddi anlamda bu konuda desteği var. Tüm engellilerin spor yapmasını önemsiyoruz ve bu alanda da çalışıyoruz. Ama şu gerçeği de unutmamamız gerekir. Geçmişten gelen bir alışkanlık var. Bu alışkanlık nedir? Engellinin ailesi tarafından dört duvar arasında korunarak ona gelebilecek herhangi bir zararı engelleme felsefesi. Aslında biz bu felsefeyle de mücadele ediyoruz. Çünkü engellinin kendini geliştirebilmesi, kendini üretken bir birey haline getirebilmesinin yolu o kişinin sosyal hayata katılımıyla mümkündür. Sosyal hayatın önemli bir parçası olan spor da bunlardan biridir. Dolayısıyla spora yönelterek hem bedensel olarak sağlıklı bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz, hem de zihinsel ve mental olarak da bu çocuklarımızın toplumla bütünleşmiş üretken birer birey olması yolunda çalışmalarımız sürüyor. Ama bugün baktığımızda geldiğimiz yolda istediğimiz yerde miyiz diye soru sorarsanız hala istediğimiz yerde olduğumuzu ifade edemem. Ama bu konuda hızlı bir ivme aldığımızı biliyorum.
Batı ülkeleri kadar bu konuda sayısal olarak engellinin spora katılması konusunda tam anlamıyla başaramadık ama şunu başardık. Örgütlülük ve engellinin başarısı açısından şu andaki seviyemiz Batı ülkelerinin üzerinde. Bu bizim için sevindirici bir olay. Tabii bunun nedeni ise devletimizin bu alanda özellikle başarılı sporculara ciddi anlamda ekonomik destek sağlamasının çok büyük etkisi var. Devletimizin bu ekonomik destek sağlamalarının devamlılığı halinde bugün elde ettiğimiz küçük rakamlardaki, yani sayısal olarak küçük rakamlardaki spor yapan içinden dünyanın sayılı sporcularını çıkarabilmeyi başardık. Hedefimiz şimdi hem bu dünyada sayılı sporcu sayısını arttırmakla birlikte Türkiye'de spor yapan engelli sayısını, görme engelli sayısını da arttırmayı hedefliyoruz. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak daha üst bir çıtaya çıkabilmek amacıyla sponsorluk kurulu kurduk. Bu sponsorluk kurulu çalışmalara başladı. Arkadaşlarımız inanıyorum ki bizim ufkumuzu açacaklar. Bizim gelişmemizde bir ivme kazandıracaklar. Bu ivmeyle birlikte daha ciddi projelerin başlangıcına doğru hızlı adımlarla yürüyeceğiz. Şimdi sponsorluk kurulu kendisine anlatırsa çok memnun olurum.
Dilek Ümran Öztürk ben. Kurul üyesi olarak arkadaşlarımızla birlikte federasyonumuzda çalışmak için kolları sıvamış bulunmaktayız. Amacımız çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmamak olacaktır. Hedefimizi yüksek tutuyoruz ki başarımız da yüksek olsun. İnşallah reklam, tanıtım ve sponsorluk alanında da hep birlikte el birliğiyle bir şeyler yapacağımız heyecanını taşıyoruz. Bu nedenle de devlete aynı zamanda yük olmamak ve tüketicilikten üretici olmaya hedeflemek federasyonumuz, başkanımızla birlikte ilk amacımızdır. Kulüplerimize altyapı desteği sağlamak, özellikle daha güzel ve verimli olarak çalışmalarını, milli sporcu yetiştirmeyi sağlamalarını elde etmek amaçlıyoruz. İnşallah federasyonumuza, Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, spor kulüplerimize ve federasyonumuz içindeki bütün emek veren herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Evet, tanıtım, reklam, sponsorluk kurulu olarak Sayın Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri Bizleri layık gördüler. Kurul başkanı olarak Ercan Güner, ben, kurul arkadaşlarımız Dilek Ümran Öztürk, Burak Aktaş, Ömer Selçuk ve Ersun Aydın'dan oluşan bir kurulla çalışmalarımıza başladık. Federasyon içerisinden aldığımız desteklerle, ki bu konuda Eren Yıldırım oldukça konuya vakıf olan bir kişi olarak bizlere gerekli bilgi, belge desteğini sunuyor. Amacımız gerçekten Ay Yıldızlı bayrağı 2016'da bir damga gibi olimpiyatlara vuran golbol bayan milli takımımızın başarılarını, Avrupa şampiyonu olan bayan golbol milli takımımızın başarılarını ve diğer başarılarımızı Türkiye'ye anlatmak, tanıtmak, reklamlarını yapmak ve tabii dolayısıyla sponsor desteği bulmak. Zira devletten gelen kaynaklarla yeterince sonuç elde edilemiyor bazen. Amacımız federasyonumuzun tanınırlığını, saygınlığını ve bu konudaki gelirini arttırmak. Destek verildiğinde görme engellilerin spor konusunda da Türkiye'yi inleteceğini biliyoruz. Yeter ki destek versin ülkemiz bize. Teşekkür ediyoruz bu arada başkanımıza ve yönetim kuruluna da bir kez daha.